Diyelim.
Çevirdim yolda sizi. Nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkürler, sizi sormalı.
Ben deyim, teşekkür ederim. Sağ olun, her şey yolunda diyemeyeceğim tabii ama işte idare etmeye çalışıyoruz hep beraber.
Hı hı. Aynen. Hı hı. Tekrardan biliyorsunuz yasaklar geldi. E, spor salonları olsun, çoğu yerler kapandı. E, bu süreçte siz neler yapıyorsunuz? Nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Vallahi kendi işimle alakalı e, konsantrasyonum tamamen. Şarkılar üretmeye çalışıyoruz. Şu arabaya müsaade edelim, sonra devam edelim.
Tamam. Yaptığınız şarkı da yine çok sevildi.
Evet.
Birinci oldu çoğu platformlarda.
Geliyor geliyor. Birkaç tane daha e, şarkı yolda. Bir tane düet var.
Hı hı.
Daha önce söylemiştim size.
Evet.
Bir tane kendi bir şarkı hazırlıyorum kendim. E, onun da yakında haberini veririm sizlere.
Hı hı.
Çalışıyoruz yani.
Hı hı. Oyunculuğa ara verdiniz diyebiliriz değil mi? Tekrardan birazcık daha müziğe yönelmeyi tercih ettiniz sanırım bu dönemde.
E tabii bu sene o ses de yok. E, oyunculuk zaten benim e, yani severek yaptığım bir şey ama e, bu dönemde açıkçası pek e, pandemi şartları e, girmek de istemedim açıkçası.
Hı hı. Evet.
E, ama kapalı değilim tabii ki oyunculuğu için.
Hı hı. Şimdi biliyorsunuz yılbaşında yine dört gün bir yasak var. Ee, geçtiğimiz ilk pandemi eve kapandığımız dönemde de lahmacun bile yapmıştınız siz hatta. Bu dört günde neler bekliyor bizleri?
Evet. <laughs> E, dört günde valla e,
<laughs> Menüde neler olacak?
İndi.
katmer, katmer deniyorum, katmer.
Öyle mi?
Katmer için zar gibi açıyorsun onu böyle, katlıyorsun falan, böyle bir enteresan bir şey. Onu deneyeceğim arkadaşımla, bakalım.
Hı hı. Lezzetli midir peki eliniz normalde? Yani beğenirler mi arkadaşlarınız?
Müsaade edelim şu arabaya.
Yeter yeter. Geçer. Lezzetli midir eliniz normalde? Beğenir mi arkadaşlarınız yaptığınız yemek?
Vallahi ben yediğim şeyi beğendim. Yani kendi, kendi yaptığım için de olabilir ama arkadaşım da beğendi. Ee, herhalde fena değilim ya.
Var mı peki favori yemeğiniz? Hani hı hı.
Benim yaptığım mı? Aa, favori yemeğim. <laughs> Lahmacunu güzel yaptım ben. Güzel bir lahmacun.
Öyle mi?
Bir gün size de inşallah yapar.
Sıra gecesi yapalım abi.
Ha, ısmarlarım yani.
<laughs> Peki abi bu yılbaşında konser oluyor sosyal medyada.
Tamamdır.
Sizin böyle bir düşünceniz var mı?
Yok, öyle bir düşüncem yok. Şu an için öyle bir şey yok. Yok. Ya ben e, normal canlı canlı insanlarla temas etmeyi özledim.
Dört gün evdeyim diyorsun.
E, o daha değerli oluyor yani, birebir e, göz göze seyirciyle kontak halinde olmak her zaman bir sanatçı için, şarkıcı için çok daha değerli ve kıymetli. E, pandeminin sağlıklı sıhhatle e, bitmesini diliyorum. Sonunda da seyircimizle buluşacağız inşallah. Herkese, bu hastalığı çekenlere de geçmiş olsun diyelim.
Evet.
Allah sağlık versin. En kısa sürede atlatalım. Aşıyı da olacağım bu arada, onu da söyleyeyim.
Olacak mısınız?
Tabii ki olacağım. Yani sıra bana geldiğinde e, aşımı da olacağım yani.
Hı hı.
Hani e, hocalarımıza güveniyoruz. Hepsi zaten söylüyorlar.
Evet.
E, sırası gelince ben de aşımı olacağım.
Tamam. Peki çok teşekkürler
Eyvallah, sağ olun. Çok teşekkürler.
Herkese de tavsiye ediyorum olmalarını yani.
bizi kırmadığınız için.
Sağ olun.
Tamam.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Telefonu açtık abi. Özer abi arayacak şimdi.
Arar.
<laughs> Bir dakika arıyor.
iki üç dakika.
Tamam abi.
Hadi öpüyorum. Kolay gelsin.
Görüşürüz abi.